Işıl kendini tehdit eden kişiyi bulmak ister. İlk önce Koray'ın yattığı hastaneye gider. Ancak onun halini görünce şüphelenmekte haksız olduğunu anlar. Artık ufaktan bunu yapanın Mustafa olabileceğini düşünmeye başlar. Nursema ve Firaz ilişkisi rayına oturmuştur. Artık Nursema'nın tek bir hedefi vardır. O da bir bebeklerinin olmasıdır. Ancak Nursema'nın bilmediği şey Firaz'ın gizli bir sevgilisinin olduğudur. Abdullah Mustafa'yı görmeye gidecektir. Nilay ve oğlu da ona eşlik ederler. Baba oğlun karşılaşması hüzünlü ve duygusal olur. Fatih ile Doğa'nın arası artık iyice gergindir. Doğa boşanmak istediğini söyler ama Fatih bunu ciddiye almaz. Asil, şirket adına aldığı teknede bir parti vererek herkesi davet eder. Ömer, başını belaya sokan arkadaşının oğluna yardım için çıktığı yolda büyük bir şok yaşayacaktır.